Dünyada bir yılda 7 milyon adetten fazla satış rakamına ulaşan buharlı temizlik uzmanı Fakir Steam Mop, bağımsız laboratuvar raporlarına göre alerji ve hastalığa neden olan bakteri ve maytların %99'unu yok ediyor. Üstelik sadece su ile. Fakir Steam Mop, hiçbir kimyasal kullanmadan hızlı, pratik ve etkili temizlik yapabilmeniz için özel olarak tasarlanmıştır. Fakir Steam Mop'u kullanıma hazırlamak için makinenin ön bölümündeki hazneye 450 ml su doldurmanız yeterli. Bir dakikadan daha kısa sürede kullanıma hazır hale geliyor. Eğilmeden rahat kullanım için makinenin gövdesine teleskobik boruyu gösterilen şekilde kolayca monte ediyoruz. Uzun süren temizlik işlemlerinde yorulmamanız için teleskobik boruyu kendi boyunuza göre ayarlayarak daha konforlu bir temizlik gerçekleştirebilirsiniz. Suyunuzu doldurduktan sonra ayrı boyut ve şekildeki başlıklara takabileceğiniz süper emici mikrofiber bezleri kullanarak makinenizi temizlik için hazır hale getirebiliyorsunuz. Özel başlıkların ve temizlik bezlerinin kullanımı ile her türlü yüzeyde gerçek temizlik ve hijyeni tek adımda sağlayabilirsiniz. Sürekli buhar verme özelliğiyle yoğun kirleri çözebilir ve zahmetsizce temizleyebilirsiniz. Buharı direkt temizleyeceğiniz alanın üstüne püskürtmeniz ve fakir Steam Mop'la hafifçe yüzeyin üstünden geçmeniz yeterli. Halı zeminlerde kullanım imkanı verebilen özel kaydırma aparatı sayesinde halılar üzerinde de maksimum hijyen ve sanitize işlemi kolayca yapılmaktadır. İleri geri yapılan her harekette halı derinlemesine buharla temizlenirken aynı zamanda silme işlemiyle de detaylı bir temizlik yapılıyor. Bu hızlı, kolay uygulanabilen silme işlemi kimyasal ve su israfı olmadan tamamlanarak halıların içinde yaşayan mite, mikroorganizma ve virüslere karşı daha etkili bir temizlik sunuyor. Buhar haznesinden gelen yüksek ısıdaki su buharı mikrofiber bezin içine dolarak kullandığınız bezlerin temizlik süresince temiz ve dezenfekte olmasını sağlıyor. Steam Mop buharı paspasın her iki yüzeyine de eşit dağıtarak yüzeye daha hızlı ve sık nüfuz etmesini sağlıyor. Steam Mop buharlı paspas çift taraflı kullanılabilen oynar başlıkları sayesinde her türlü yüzeyi kolayca temizleyip sanitize ederken aynı zamanda mikrofiber bezleri sayesinde kurutuyor. Böylece ıslak yüzey kalmıyor. Her kullanımdan sonra bezleri yenilemenize gerek yok. Bezler kirlendiğinde çamaşır makinesinde yıkanabilir. Bu sayede yeni bez almadan aynı bezlerle uzun süre temizlik yapabilirsiniz. Fakir Steam Mop, üçgen başlığı sayesinde ulaşılması zor noktalarda da etkili ve fonksiyonel çözümler sunuyor.
Merdivenlerde, banyo ve mutfakta, dar alanlarda, kenar ve köşelerde iki yüzeyini de kullanabileceğiniz üçgen başlık sayesinde temizlik artık çok kolay. Lekeler üzerinde ve daha fazla hijyen ihtiyacı hissettiğimiz yüzeylerde Steam Mop buharlı paspasla derinlemesine hijyen sağlayabilirsiniz. Yaşadığımız her ortamda fakir Steam Mop buharın temizleme ve sanitize gücüyle çok amaçlı temizlik sunuyor. İşiniz bittiğinde teleskopik borunun arkasındaki askılar vasıtasıyla 6 metre uzunluğundaki elektrik kablosunu sararak hijyenik ortamların keyfini sürebilirsiniz.
Fakir Hausgeräte.